Herkese selamlar, merhabalar arkadaşlar. Kanalımızın adı Kırmızı Vadi ve Kırmızı Vadi'de tavuk kümesi, tavuklarımız, tarlamız, ondan sonra dom çadırımız, güneş panellerimiz. Burada daha çok hobi tavuklarımız olacak. Öteki tarafta yumurta tavuklarımız olacak. Böyle geniş bir alan içerisindeyiz. Etrafımız çam ağaçlarıyla çevrili. Bu konularla, yani bahçe, tavuk, yumurta tavuğu diyelim. Hani daha çok yumurta satma odaklı olacağımız için öyle bir alanımız var. Şurada beş tonluk tahta kapladığımız su depomuz. Selmacım ve ben Erel genelde bu kanalda videolar olacak. Videonun son bölümünde buranın kurulumu, domun yapımı, su deposunun yapımı, diğer kümeslerin yapımı ile alakalı videolar da olacak. Onların oynatma listesini videonun sonunda ve açıklamalar kısmına koyacağım. Şimdi size ufak bir gezinti, giriş, Kırmızı Vadi'de neler yapıyoruz, neler yapacağız onlardan bahsedeceğiz. Sonraki videolarda çalışma videoları veya tavuklarla ilgili neler olup bittiğinden bahsedeceğiz. Şöyle bir kümesimizin içine girelim. Aa, gömleğim burada kalmış. Burada harici bir iki yüz litrelik varilden su deposu icadım var. Şamandıralı sistem. Temiz su oradan girecek, buna da olacak. Oradan da suluklarımıza girecek. Yemliklerimiz burada. Bizim çadır biraz küçük. Neden böyle bir varil yaptın derseniz, ilaç milaç atmamız gerektiğinde komple bütün suyu veya haricen başka bir şey uydurmayayım diye elimde bir varil vardı. Ona böyle bir elimde arta kalan demirlerle ayak yaptık. Havalandırma sistemimiz elli santim fan, şalter ve veya ışık anahtarı gibi bir aç kapa sistem yapacağım. Sonra tepelere aydınlatma. Bugün de annemle direkleri çaktık. Ama şimdi bir komşumuzdan mavi yumurtlayan tavuk ırkını bilmiyorum adını. Ondan beş tane yumurta alacağız. Çünkü bizim tavuk gurk, onun altına koyacağız. Takribi kaç günde anne? yirmi bir gün sonra mavi yumurtadan ve kendi yumurtalarından bir şeyler çıkar diye düşünüyorum. Direklerimizi neden böyle bir ufak alan yaptık? Tavuklar şu kapıdan çıkacak. Burası gezme alanı olacak. Amacımız bu alana. Efendim?
Yonca.
Evet. Amacımız bu alana yonca ekmek. Buraya bir direk dikeceğiz ve üstünü yabani kuşlardan korumak için bir gergi alanı oluşturacağız. Sonra öteki bizim hobi kızları diyelim. Oradaki tavukların altındaki gübre, talaş, pönçürük karışımı buraya yayıp bir daha çapalayacağız. Burası domates, biber bir bahçe olacak. Tahmini bu şu alan komple çadır ve şu bahçenin alanı iki dönüme yakın. Belki birazcık daha fazla da olabilir. Şuraya da böyle gözüküyor mu güneşten dolayı, tam parmağımın ucunda ufak bir açık alan, mutfak alanı gibi bir şey yapacağız bir ara ama oraya daha girişemedik.
Evet, şimdilik Kırmızı Vadi'den bu kadar. Ben Erel, annem Selma.
Ben Selma.
Bir sonraki videolarda tavuklarla veya işler güçlerle bir şeyler yaparken görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.